Burada elektronik tamiratla uğraşıyorum. Ee, elektronik e, kartlar, devreler, işte bilgisayar, monitör, yazıcı, e, dizüstü bilgisayarların kasası, e, televizyon e, ya da bilmediğimiz herhangi bir kart. Yani daha önce e, bir e, Audi cihaz şeyin arabanın beyin kartına bile bakmışlığım var.
kırk iki yaşındaki Behiye Kaya, yirmi iki yıldır Gaziantep'te elektronik tamiratı yapıyor. Üretmeyi ve yeni şeyler geliştirmeyi seven Kaya, mesleğinde edindiği tecrübeyle hem kendi ayakları üzerinde durmayı başarıyor hem de azmi ve başarısıyla çevresine örnek oluyor. Yıllardır süren emeği ve çalışkanlığıyla kadınların her alanda başarılı olabileceğini kanıtlayan Kaya, gençlere de ilham veriyor. En büyük hayali ise daha büyük bir iş yeri açarak kadın istihdamına katkı sağlamak ve kendi başarı hikayesini daha fazla insana ilham olacak şekilde büyütmek.
Yani bu mesleğe e, tesadüfen başladım sayılır. E, abim bir firmada teknik servis müdürüydü. O esnada e, yaşadığım bazı problemlerden dolayı e, biraz can sıkıntısı vardı, çalışmıyordum. Hani buraya gel, e, işte yanımda gözümün önünde ol, işte gelen müşteriye bakarsın. Klavyenin üzerinde bir harfi bile e, arayan bir insandım. Yani bu şekilde başladım. E, fakat işte e, bulunduğum yerde durup işte müşteri gelince işte merhaba hoş geldiniz demek ya da elimi kolumu bağlayıp telefona e, çalınca bakmak, ne bileyim bana şey geldi, e, ağır geldi. Bir hafta on gün boyunca sürekli ağlayarak gittim eve. Yani ben bu işi yapamayacağım diye. E, ama daha sonrasında işte çalıştığım firma büyük bir firmaydı. E, Xerox yazıcılar vardı e, daha önceden. Onların Güneydoğu Anadolu bölgesiydi. İşte ona sürekli usta işte ben de takayım mı, ben de sökeyim mi, ya işte ben de Windows kurabilir miyim, ya da işte ben de görebilir miyim diye diye e, bu şekilde kendimi eğittim. Yani e, mesleğe iten aslında e, ben şey oldu. Yani ben hani e, üretmek, işte bir şeyler yapmak, e, başarabilmek e, benim için çok motive edici şeyler. Yani durup işte öyle hani e, var olan işi, işte masa başı işleri çok sevmiyorum. Zaten e, var olan bir işi yapmak çok şey değil. Ama ben hani olmayanı, işte sıra dışı şeyleri ya da işte e, daha farklı şeyleri daha çok seviyorum. Yani beni zorlayan aslında bir şey ol, çok bir şey olmadı. Ee, seviyorum. Yıllar oldu dediğim gibi, ortalama yirmi iki yılı belki buldu diyebilirim. Ee, ve bu süreçte ben halen e, işime sabah erken e, yeni başlamış gibi geliyorum. Şu an kendi işime bile gel- gelirken bazen böyle hani rötarlı geliriz ya, on beş yirmi dakika gecikiriz, yarım saat gecikiriz. Ben kendim açtığım halde, kendi yerim olduğu halde böyle çok mahcup bir şekilde girerim. Hani içeride beni bir karşılayan patronum yok. Nerede kaldın, niye geç kaldın diyebilecek birisi olmadığı halde halen mahcup bir şekilde girerim. Bu da beni çok mutlu ediyor. Direkt işte cihazı teslim ediyorlar. İşte e, şu arızası var. Tamam diyorum, hani biz e, ben bakıp size döneceğim. Aa, siz mi bakacaksınız? Evet, ben bakacağım. Emin misiniz? Hani başka birisi değil mi? Siz mi açıp yapacaksınız?
Bir kadın elektronikçi, gerçekten tebrik ederim sizi, sizi takdir ediyorum. İşte eşimle gelsek sizi tanıştırsam olur mu? Veya işte, eee, kız kardeşimle gelsek sizi tanıştırsam olur mu? Ya benim bir oğlum var, eee, ama hiç böyle şey yapmıyor, eee, çalışmıyor ya da işte böyle şeylere, eee, yapmıyor ya da sizi gelse acaba işte kendine örnek alır mı deyip de getirip burada saatlerce misafir ettiğim insanlar olmuştur.